Arkadaşlar. Dur sesini açalım. What? Arkadaşlar şu an kafayı yiyorum. Yeni mod gelmiş. Bak bu kiminmiş? Çalayım. Bana ne dumu? <laughs> Yok. Arkadaşlar yeni arabalar da gelmiş. Kim neye insek? Ben şunu alacağım. Ne güzel yeni mod. Bakalım yeni ev gelmiş mi? Ay başım döndü bir sağa bir sola. Şu en üstte yapalım. Brookhaven nasıl yazıyor? Oy bu eve bakın. Yeni moduna bir bakar mısınız? Ben şöyle bir şapka taktım. Tatlış olmuş. Oo, bir şey fark ettiniz mi? Dur. Şurada bir değişik bir ev vardı. O kadar kafam karıştı ki. Hangi ev yeni, hangi ev eski? Kafam karıştı şimdi. Uy. Dur ya, saçımı beğenmedim. Bence de çok çirkin oldu. Üstüm güzel. İyi, bu da iğrenç oldu. Şu saçı seviyorum. Ama benzer bir saç bulmam gerek. Ay yanlış şeye bastım. Şu ne? Çok güzel oldu. Ama Hasan gelince ona sormam gerekiyor. Da. Ah, buralardaydı o. Şu nasıl? Yok, bu da çirkin. Ya bir tane saç vardı. Hasan'ın şu saçı çok beğeniyor. Bence de bu gerçekten çok güzel. Ana berelere bakın. Şu bere nasıl? Yok, bu kocaman. İlgimi çekmedi. Bu Hasan için. Domuz şapkası da var. Bak şu güzelmiş. Evet bunu takacağım. Bunun bir diğerini. Yok ya da şu. Heh. Arkadaşlar şimdi eve bakalım. Uy, evde çok güzel. Şöyle neleri var.
Şöyle eşyaları var. Bu ne? Burası garaj mutlaka. Burası mutfak. Çok güzel bir mutfağı var. Burası tam olarak anlayamadım. Burası iş yeri. Üst katında yatma yerleri falan vardır. Uy, ne güzel. Uy, banyosu da var. Yok, bu pahalı olmalıydı ama pahalı yap. Banyosunun güzelliğine bakın. Banyosuna bakın. Uy, yatağını en çok beğendiğim yer. Oh. Dur bakayım, gizli yer var mı? Yok. Ay, evi çok beğendim. Üst katı çok güzel. Ben bu evi aldım ama üst katına bakmadım. Bir de iş yeri. Bak burası da çocuk odası olabilirdi. Bak burası da çocuk yıkama yeri. Yeni güncellemesi. Oha! Bu arada gizli bir yer buldum. Vay. Güzelmiş. Bir de şu arabaya bakmak istiyorum. Bu nasıl? Bu ne ya? <laughs> İğrenç. Bence de iğrenç bir araba. Ben normal araba alacağım. Arabalarda bir değişik yok ama güzel bir araba yapabilirlerdi. Bu seferlik şunu alayım. Gözüm çarptı buna. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle jingle jingle. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Ne güzel olduk. Böyle bir yeni şeyler gelmiş şimdi. Mesela yeni çantalar. Oo, bayağı gelmiş. Uy, patlıyor. Şu ne? Ya bu ne ya? Hiç beğenmedim. Şu ne? Çorap. <laughs> Çoraptan çanta. Şu da yeni bak. Evet, kulüp. Yok, saçımın içine giriyor. Bak buna Hasan Ağa gelse bunu beğenir yani. Lan Bak buna benzer bir çanta bulmam gerek. Bak mesela şu olabilir. Uy bu ne? Uy. Anam bu ne? Şu nasıl? Kötü geldi bence de, kötü arkadaşlar. Bak ben daha demin çaktığım güzel bence de ya. Şu güzeldi arkadaşlar, değil mi? Bak şu. Bu değildi o ya. Ha bak şuydu değil mi? Ha bakın bu çok güzel, tatlış olduk hem. Şöyle bir gözlükleri de bakalım. Aha Hasan için bıyık. Uy vallahi hiç yakışmadı. Gözlerim kapalı her yere bakarım hiç düşmem valla. Gözlüğümü de takarım. O arkadaşlar bana bayağı yakıştı, bu bende kalsın. Şaka yapıyorum bu ne? Şu ne? Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Size bunu tanıttım. Şimdi babam çağırdı. Yemek yiyeceğim hem de hadi. Aa dur, yeni fikirler gelmiş mi? Yok. Haydi nerede babi? Haydi bay bay arkadaşlar.